Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugünkü videomuzda muhabbet kuşlarının oyuncakları hakkında biraz bilgi aktarıyor olacağım sizlere. Muhabbet kuşlarımız bildiğiniz kadarıyla bazılarımız tek olarak bakıyor, bazılarımız da çift olarak bakmaktadır. Bazıları da üretim amaçlı çok fazla adette bakmaktadır. Bunlara göre oyuncak kullanıp kullanmamak tabii sizin tercihiniz ama bunların bazı tabii durumları söz konusudur. Örnek olarak şimdi şu an videoda görmüş olduğunuz yeşil bir muhabbet kuşumuz var, fıstık yeşili. Bu muhabbet kuşumuzun tek baktığımızı düşünelim. Şu anki aksesuarları hiç yok. Ne var? İşte yemliği, suluğu var, bir tane tüneyi bulunmakta. Bu muhabbet kuşuyla eğer ilgilenirsek tabii ki çok bir sıkıntı olmaz ama ilgilenmediğimiz takdirde muhabbet kuşumuzun da bir vakit geçirmesi için buraya bir tane salıncak asabiliriz. Ne bileyim çan asabiliriz. Bu bir erkek muhabbet kuşu. Erkek olduğu için kendi kendine konuşması, ne bileyim çiftleşme, kur yapması açısından bir tane ayna koyabilirsiniz. Ama aynayı koyduğunuz zaman bu muhabbet kuşunun onunla biraz fazla ilgilenmesi anlamına gelecektir. O da bazen sizden uzaklaşmasına neden olur. Ve çok fazla aynaya kusarak bazen kursak mantarına neden olur. Çünkü sürekli bir kursaktan bir sıvı getirip bu aynaya sanki çiftleşme kur yapıyormuş gibi kusma durumu gerçekleştirirler. O yüzden bunları çok fazla ben tercih etmiyorum. Eğer ilgilenecekseniz zaten tek alın. Tek aldığınız zaman da ilgilenin. Eğer ilgilenmeyeceksiniz hayvana bu sefer yanına bir tane eş alabilirsiniz. Eş aldığınız zaman da ne bileyim çıngırak koyabilirsiniz, ayna koyabilirsiniz, salıncak koyabilirsiniz. Ekstra böyle değişik oyuncak türleri bulunmakta. Onlardan koyabilirsiniz. Ama eşlerde de şöyle bir sıkıntı yaratıyor. Erkek ve dişi muhabbet kuşu bu aksesuarlarla çok fazla ilgilendiği zaman kendileri arasında fazla bir iletişim kurmuyor ve çiftleşme durumu söz konusu olmuyor. Sizlerden gelen bazı yorumlarda, videolara bakıyorum. Mesela çok fazla aksesuar var. Hayvanın hareket edecek yeri yok. Her 2-3 tane tünek var, yuvalık konulmuş, işte çıngırak konulmuş, çan koyulmuş, ne bileyim ayna konulmuş, suluk var, yemlik var, kumluk var. Hayvanın hareket edecek hiçbir yeri yok. Hareket etmeyen hayvan fizik olarak daha düşük üretimde olur. Çünkü yağlanmaya daha yakın bir hayvan olur. Ne kadar fiziği iyiyse, diri ise o hayvanın üretim kabiliyeti daha fazladır. Onu da aktarmak isterim sizlere. Çeşitli fiyatlarla 1 liraya, 2 liraya, 3 liraya, 5 liraya bu oyuncaklardan piyasadan alma şansınız bulunmakta. Dediğim gibi ihtiyaca göre, şekle göre bunu değerlendirebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem çift bakacaksanız çok fazla aksesuar koymamanız yönündedir. Tek bakacaksanız da lütfen ilgilenin, hayvanı yalnızlığa bırakmayın. Bir tane ayna koyup da sabahtan akşama kadar o hayvanı aynayla yalnız başına bırakmayın. Eğer bakamayacaksınız da yanına bir tane eş alın ki o da en azından bir üreme, bir arkadaşlık ihtiyacını giderebilsin arkadaşlar. Oyuncak aksesuar konusuyla aktaracaklarım şu anda bunlarla sınırlı. Bir sonraki videomuza kadar kendinize çok iyi bakın diyorum. Yorumları bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.